Sevgili arkadaşlar, bir önceki dersimizde e, form ekranımızda butona tıklandığında e, yapılacak işlemlerle ilgili bir ders işlemiştik. Bu dersimizde de e, entry ile veri girişinden bahsedeceğim. Form ekranında e, entry ile e, veri girişi yapacağız. Şurayı bir düzeltelim. Nokta py diyelim. Tamam. Şimdi modülümüz oluşturulduktan sonra gerekli import işlemlerini yapalım. Import e, tkinter as tk diyoruz. E, root eşittir root değişkenimize tk nokta tkinter class'ımızı belirtiyoruz. Devamında form ekranımızın e, bir başlığı olacak. Şöyle ki root nokta title dedim. E, ve diyorum ki entry ile ile veri girişi arkadaşlar yapacağımız bir ders olacak. Şimdi bir fonksiyon oluşturuyoruz gene, def göster isminde bir fonksiyon. Yani girmiş olduğumuz veriyi gösterecek bir fonksiyon olacak. Burada bir print yazıyoruz. Tabi gene terminal ekranımızda gösterecek veriyi. Onu belirtelim. Entry nokta e, nokta get diyorum. Şöyle. Devamında da arkadaşlar e, burada entry değişkenimizi oluşturalım. Entry değişkenimizi oluşturduktan sonra tk nokta entry diyoruz ve e, root'umuzu root değişkenimizi içine veriyoruz. Altta entry tanımlandıktan sonra entry nokta e, pack dememiz lazım. Bunu diğer derslerde de yaptık. Gene üstünden geçiyorum. Buton oluştururken, label oluştururken ya da şu anda entry oluşturduk. E, tanımlama yapıldıktan sonra pack e, komutunu çağırıyoruz. Pad'isini on veriyorum. Bu sefer e, devamında butonumu çağırıyorum arkadaşlar. Buton diye bir değişken oluşturuyorum. Yazmış olduğumuz yazıya butona basınca terminal ekranına verecek. Şimdi buton dedim, tk nokta button diyorum. E, button'ı çağırdıktan sonra fonksiyonunu root diyorum ve text diyorum. Butonun üstünde göster yazacak. Ve command arkadaşlar, komutumuz ne olacak? E, göster komutu olacak. Şurada tanımladığımız fonksiyon olacak. Şuradan çağırdık.
Devamında da burada aynı şekilde butonumuza da bir pack verelim. Buton pack pad'isini on birim veriyorum. Ee, devamında son olarak arkadaşlar e, biz burada route nokta mainloop'la işlemlerimizi tamamlıyoruz. Bu komut sayesinde artık form ekranımız hazır. Şimdi yapmamız gereken tek şey bu modülü çalıştırmak. Oluşturduğumuz tkinter entry dedim ve çalıştırdım. Burada gördüğünüz gibi e, bir form ekranı geldi gene. İçerisine Python programlama yazıyorum ve göster tuşuna basıyorum. Bakın, ben göster tuşuna basınca ne yaptı? Burada Python programlama yazdı. Şimdi diğerinde de mesela tkinter diyelim. Tkinter ile e, veri girişi diyelim. Girişi. Böyle bir yazı yazdık. Bakın, bu sefer de tkinter ile veri girişi dedi. E, Oğuzhan Mavi diyelim. E, bunu da tamamladı. Bir de son olarak Udemy diyelim. E, ve gördüğünüz gibi ne yazarsak bu veriyi göster butonuna bastığımızda terminal ekranımızda gösteriyor. E, ders tamamlandı şeklinde yazı yazıp e, bu dersi noktalayalım. Ders tamamlandı dedim. Bu butona bastım. Bakın, gördüğünüz gibi bu yazı da geldi. Sevgili arkadaşlar, bu derste artık bir adım daha üstüne çıktık ve e, butonlara ek olarak bir e, form ekranından veri girişi nasıl yapılır sizlere onu gösterdim. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere.